Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız ve tam tamına on dört bin beş yüz liralık bir bakiyemiz, bir kasamız söz konusu. Bakalım kasamızı nerelere kadar katlayabileceğiz, neler yapacağız. Böyle girmedim bilerek, iki tane mor yapmış peş peşe. O yüzden dedim bu eli salayım bakalım, ama girseymişiz de <clears throat> olabilir miymiş, olurmuş. Mora gitti çünkü iki x'te muhtemelen basardık. Olsun, sıkıntı yok. Pembeye mi gidiyorsun lan yoksa? Dedik ve bir anda uçağa düşürdük. Güzel. sekiz yirmi beş. Abi ben buna da girmeyeceğim aslında da neyse girelim hadi ya. Bir mavi görmeden girmek istemiyorum ama neyse. Belki istikrarını bozmaz. Devam eder mor atmaya. Bak devam ediyor galiba. iki sıfır dokuz iyiydi aslında, biliyor musun? Burayı iki yüz altmış yapacağım bir anda. iki sıfır dokuz iki iyi orandı ya. Basılabilirdi sanki. Neyse sıkıntı yok. Devam ediyoruz abi. Maviler ne zaman gelecek onu merak ediyorum. Şu bir tanesi geldi. Bir tanesi geldi, bakalım devamı gelecek mi? Devamı gelir tabii canım. Niye gelmesin? bir sıfır iki. Güzel. Daha da da gelir. üç dört yapabilir yani muhtemelen. Ki yapacak da galiba. Yürü oğlum. Lan biraz daha yürüsene ya. beş x iyiydi aslında var ya. Basılabilirdi. Bir tık basılabilirdi ama basmadık. Neyse sıkıntı yok. Devam ki bu el güzel atar. Lan yürü ama Allah'ım ya. Ağzımı bozduracağım benim.
Pembeleri küstürmemişizdir umarım. Ama şu ikiden ikiden kurtul artık ya. Şu ikileri sal, gözünü seveyim. Bu da ikili bir şey gelecek. Yani ikiye yakın geldi. Hadi oğlum uç uç, hadi hadi hadi. Vay arkadaş. Peki şöyle bir riske girdik mi? Yetişemedim buraya. Ah lanet olsun. Buraya yetişmem lazımdı. Böyle fena gidecek çünkü. Yani buraya yetişmem lazımdı. Bir, tamam. iki, iki, on iki gitti. Güzel, öbürünü almadım diye öyle yaptı. Ama ikilerden nefret etmeye başladım gene bak. Gene ikilerden nefret ettirdiler beni. Aldık be, aldık be. Yetiştim, ona da yetiştim, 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 ona da yetiştim. Ona da yetiştim oğlum. Ona da yetiştim. Ona da yetiştim lan. Ona da, ona da. yirmi iki bin iki yüz yaptım kasayı. Nice. Bu riske gireceğiz dediysek bu riske gireceğiz. Bir yedi yüzlük daha aldım. Belki bakarsınız bir mor yapar bize. Of, yirmi iki bine çıktık var ya. İçim var ya pır pır etti. on x'e gidecek mi gitmeyecek mi beklerken var ya. Ama tertemizinden. Şuradan da bir iki x'imizi kıtlayalım abi. Kasamız olsun sana yirmi üç bin lira. yirmi üç bin lira o neymiş ya. sekiz bin beş yüz lira karda neymiş be kardeşim. Şu otuz dört liramızı da kaptanımıza verelim bahşiş olarak.
Buyur kaptancım. Çok güzel abi. Bir, bir el riske girdim bak. yedi yüz lira yedi yüz lira aldım gördünüz. Hissettim çünkü. Pembeye gidecek dedim. Bekledim abi, on dört bin liramı oradan aldım. Bir güzel ayıkladım. on dört bin beş yüzde başladık. yirmi üç bin yaptık kasamızı arkadaşlar. Tam sekiz bin beş yüz lira karımızı alıp cebimize koyup gönül rahatlığıyla buradan uzaklaşabiliriz artık. Zamanımız dolmuştur. Çok iyi oldu abi. sekiz bin beş yüz lira kar baya baya iyi bu arada. Dostlarım, oynadığım, önerdiğim sitelerin linkini aşağıya yorum kısmına sabitliyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Sizlerden ricamdır. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay abi.